Herkese merhaba, basketbol kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Koç. Bugünkü basketbol eğitim videosunda sizlere mikan drill nedir ve mikan drill nasıl yapılır onu göstereceğim. Tekrar merhaba basketbol koçları, basketbol severler ve oyuncular. Bugünkü eğitim videosuna hoş geldiniz. Size bugün yine çok güzel bir basketbol drilli göstereceğim. İsmi mikan drill'i. Mikan drill nedir? Nasıl yapılır antrenmanlarda onu göstereceğim. Şimdi başta pivot oyuncuları, post-up yani uzun oyuncular daha çok bu mikan drillini uyguluyorlar. Fakat ben de oyuncularıma, siz de aynı zamanda oyuncularınıza bu mikan drillini gösterebilirsiniz. Çünkü mikan drilli aynı zamanda sık sık tekrarlayarak üst üste sağ ve sol taraftan turnike atma drilidir. Şimdi göstereceğim. Bunu mutlaka antrenmanlarınızda uygulayın. Özellikle Amerika'da olsun, Avrupa'da olsun çok uygulanan, sık uygulanan bir drilldir. Şimdi bunu gösterelim. Evet, mikan drillinde birinci kural, her zaman videolarımda anlatırken her zaman driller üzerinde kurallara çalışıyorum. İşte birinci kural, ikinci kural. Çünkü bunlar çok önemli. Anlatırken bile daha iyi anlamanız için, detaylara inebilmek için böyle kural olarak söylüyorum. Çünkü basketbol biliyorsunuz detaylarla önemli. Detaylar olmadan hiçbir şey olmuyor. Şimdi kural bir, biliyorsunuz önümüzde potanın önünde şöyle bir yay çizgisi var. Bu yay çizgisi üzerinden biraz daha yapmaya çalışacağız. Ona potaya yakın bir yerden de yapabiliriz. Önce sağ turnike, yani sağ mikan atacağım. Sonra da sol mikan atacağım. Daha sonra ters atmaya çalışacağım. Hadi gelin yapalım. Öncelikle yayın etrafında, çizgi üzerinde hafif bir yay çizerek tek dribling yapıp sağ sol normal turnike atacağım. Hemen ondan sonra topu aldıktan sonra tekrar aynı yerime gelip bu sefer sol taraftan tekrar bir yay çizip sol tarafından potanın turnike atacağım. Alıp topu tekrar aynı şekilde devam edeceğim. 10 tane üst üste yapmaya çalışalım. İşte bu üst üste yaptığımız turnike antrenmanına biz mikan drill diyoruz. Şimdi başlayalım. Atıyorum. Topu aldım. Hemen yerime geldim. Tekrar buradan. Bu sefer sol sağ. Attım. Tekrar yerime.
Bir bu şekilde yapılır. Bir de hemen alır almaz adım atarak yapacağım. Onu da göstereyim. Atıyorum. Buradan aldım, tek adım. Attım. Tek adım. Evet, bu gördüğünüz gibi bu ikincisini daha çok sık kullanıyorlar. <clears throat> Bu gösterdiğim ikincileri çok daha sık kullanıyorlar ama dediğim gibi birinci drill'de de kullanabilirsiniz. Özellikle post pivot oyuncuları, yani yüksek oyuncular turnike attıktan sonra girmeyen topun ardından hemen rebound'ı alıp tamamlaması için çok iyi bir drill. Koçlar oyuncuları yakınlaştırıp başlatıyorlar. Buradan hemen sıçrayarak oyunculara attırıyorlar. Uzun oyuncularla başlayabilirsiniz tabii yapmaya ama ondan sonra mutlaka guardlarınıza, forvetlerinize, power forward, kimler varsa takımlarınızda bunların hepsini yaptırabilirsiniz. Şimdi bir de tersini deneyeceğim. <clears throat> Geliyorum. Bu taraftan geleyim. Önce ters atmaya çalışacağım. Sonra bu taraftan sağ ile deneyelim. Hop. Tekrar deneyelim. Evet. Girmedi. Gördüğünüz gibi ben atamasam da olayı anladınız. Ters turnike atacağız. Ama olduğumuz yerden top da ufak tabii. Ben şimdi ufak top aldım elime. <clears throat> O yüzden de yan tarafa gidiyor. Son bir kez daha deneyeyim.
Sanırım yeterli. Dediğimiz gibi bu mikan drillini bütün oyuncular deneyebilirsiniz. Önce dribbling olarak yapabilirsiniz. Dribbling halinde tek dribbling. Normal sağ sol taraftan. Ondan sonra ikinci dribbling adım alarak yapacaksınız. Durmadan potaya attınız, hemen topu aldınız. Diğer adımlarla sol tarafa geçeceksiniz. Tersini de yapacaksınız tabii ki de. Tersi çok önemli. Mutlaka tersle yap, yani ters turnike yapıp drill'i bitireceksiniz. Set sayısını sorarsanız eğer tekrar gene 3 set yapabilirsiniz. 15-20 tekrar, biraz daha arttırabilirsiniz. Yani bu 20 tekrar olabilir bence az bir şey olarak. Ondan sonra tabii 20 tekrarda mesela 10 tane girdi, ya da 15 tane girdi. Daha sonra hedef koyacaksınız. <clears throat> Mesela 20 atıştan 18'i girmesi gerekiyor. Böyle yapabilirsiniz. Teşekkür ederim videoyu sonuna kadar izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen videoya like atmayı unutmayın. Bu videonun altına mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Ve diğer videoların altına da mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. İstediğiniz basketbol drili varsa lütfen yazın. Bunları ben de okuyup ileriki zamanlarımda boş zamanım varsa bunları da sizin isteklerinize göre videolarınızı çekeceğim ve yayınlayacağım. Daha sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.